Nazmiye Tangülü. Nurtaç Temiz Eğitimi katılım belgesi takdim törenine hepiniz hoş geldiniz. Takdim törenimizin açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Odamız Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Burhan Polat'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Bugün burada bir ile beş Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleştirilen pırlanta eğitim programına ve on beş ile yirmi Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleştirilen renkli mücevher taşları eğitim programına katılan toplam seksen altı kursiyerimizi eğitimlerini başarıyla tamamladıkları için katılım belgelerini takdim etmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. <coughs> Öncelikle bu eğitimlerin gerçekleştirilmesi için yoğun çaba harcayan dört nolu Kuyumculuk Meslek Komitemiz Komitesi Başkanımız Mehmet Erhan Hoşanlı olmak üzere meclis üyelerimiz Cemal Turgut ve Ercan Boyacı ile komite üyelerimiz Ahmet Mirat Kökler, İlhami Yazıcı, Minas Aslan ve Ömer Dinçel'e teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten bu arkadaşların çok büyük emekleri var bu eğitimlerde. Ve ayrıca söz konusu eğitimlere, eğitimleri veren değerli hocamız Fazıl Özen'e bizlere verdiği destek ve özverili katkıları sebebiyle teş- teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Değerli katılımcılar, öğrendiğim kadarıyla aldığımız eğitimlerde dünyanın pek çok ülkesinde elmas ve değerli mücevher taş madenleri ham, hamdan kesilmişe kadar pırlantalar, pratik ve teorik bilgiler, pırlanta ve renkli mücevher taşları ile ilgili olarak ticaret hayatında karşılaşabilecek tüm istismarlar ve taklitler, dünyadaki piyasa fiyatları ve ürünleri, Türkçe ve İngilizce isimleri hakkında detaylı bilgiler verildi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ercan Bey, buyurun meclis.
Burhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi dört Nolu Kuyumculuk Meslek Komitesi Meclis Üyesi Sayın Erze-, Ercan Özboyacı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Merhaba kıymetli arkadaşlar. Ee, başta bu imkanları bize sunan e, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Şekip Avdagiç Beyefendi'ye, Yönetim Kurulumuza, İstanbul Ticaret Odası'nın fedakar e, çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. E, kıymetli abimiz Burhan Polat <coughs> Beyefendi bizi bugün yalnız bırakmadılar bu ödül töreninde. Kendileri sektörümüzle alakalı çok önemli açıklamalar yaptılar. Ben onları tekrar edip sizi sıkmak ya da e, vaktinizi almak istemiyorum. E, Fazıl hocamız çok kıymetli. E, seçildiğimiz günden beri, göreve geldiğimiz günden, günden beri, hatta iki dönemdir on birincisi oldu. E, çok kıymetli eğitimler verdiler. Ben kendilerine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. E, sektörümüz için e, bizim ihtiyacımız olan kalifiye elemanların, kalifiye personelin yetişmesi için e, çok önemli desteklerde bulunuyorlar. Pırlanta talebi gittikçe artıyor. Hem dünyada artıyor hem de Türkiye'de artıyor. Bu talep arttıkça da e, bu konudan anlayan, bu konunun ekspertizliğini yapabilecek, e, pırlantayı tanıyan, bilen kişilere de sektörün ihtiyacı gittikçe artıyor. O yüzden aldığınız eğitim çok kıymetli. E, aldığınız eğitim dünyadaki emsalleriyle karşılaştırıldığında eğitim kalitesi olarak neredeyse eşdeğer ama maddi olarak çok uygun ve ekonomik bir e, ortamda verilmiş oluyor. Bu çok önemli bir şey, çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı bize sağladığı için Ticaret Odası'na ben tekrardan teşekkür ediyorum. E, eğitim, eğitim, eğitim. Başka bizim sektörümüzün gelişmesi için yapacağımız başka bir şey yok. E, dünyada bu kuyumculuk sektörü çok büyüyor. Biz geçtiğimiz günlerde yine bir uluslararası bir fuarda onu gördük. Türkiye en büyük bu konudaki e, rakip, en büyük üretici, en büyük pazar konumunda. Kendimizi geliştirmemiz için sizin gibi de kıymetli arkadaşlara ihtiyacımız var. Ben tekrardan hepinizi tebrik ediyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Burhan abinin dediği gibi aldığınız bu kıymetli sertifikaların kariyerinizde, ticaret hayatınızda çok faydalı olmasını diliyorum. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<clears throat> Ee, başta e, her şeyden önce Şekip Bey, Burhan Bey e, ve Sayın Özboyacı, sizi soyadınızda gayet iyi biliriz eskiden beri. E, Tanınan ailelerimizden e, kuyumculuk içerisinde e, ve sevgili e, bizim artık dostlarımız diyeceğiz değil mi sizlere? Öğrencilerimiz, mezunlarımız, başta öğrencilerimizdiniz, artık mezunlarımız. Her şeyden önce size e, teşekkür etmek istiyoruz. E, Ticaret Odası'na artı Burak Bey ve Tanju Bey, e, sizler bizde burada e, iki hafta boyunca e, yani gerçekten çok e, güzel bir şekilde ağırladınız. E, bu anlamda e, hem şahsım hem arkadaşlarımız hem firmamız adına hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, Bugün gerçekten e, biraz meyveleri topladığımız ve hasat günü gibi bir konuşma geçti içeriye girdiğimde arkadaşlarla. Hani çiftçiler e, işte ürünü ekerler, e, ondan sonra işte güneş, yağmur, su gibi pek çok e, hava e, ile birlikte o ürünler büyür, gelişir ve e, meyve verecek hale gelir. E, az önce bir arkadaşımızla burada e, görüştüğümüzde, hocam dedi, sizin verdiğiniz bilgilerle e, ben dedi e, ofisim, dükkanımıza gelen bir müşteri Aleksandrit almış e, ama hiç bakmadan ya da bakar bakmaz ona dedim ki hanımefendi bu Aleksandrit değil, siz aldanmışsınız, size başka bir şey vereyim ve bunu sattım. Evet, bu bizim için en büyük e, sevinçlerden bir tanesi ve bu bilgiyi eğer bu eğitime katılan birisi olmasaydık maalesef bunu alamayacak e, durumda olacaktık. Ve gerçekten sizler, e, biz sizi tanımakla, hepinizi tanımakla e, mutluyuz ve gururluyuz. Artı sizlere bu güzel özel bilgileri vermiş olmakla da çok büyük bir e, sevinç içerisindeyiz. Çünkü her bir bilgi, bütün ustalar, hani e, bizim dedelerimiz de e, hep meslek içerisinde olduğu için e, benim dedemden, babamdan öğrendiğim pek çok şey var. Hala bugün de dahil e, yurt dışında çeşitli seminerlerde, toplantılarda öğrendiğimiz pek çok bilgi var. E, ve bütün bunların hepsi bize ve bizden sonraki nesillere, ki burada üç nesildir tanıştığımız ve iş yaptığımız arkadaşlarımız da var. Üç kardeşler, e, kuyumcusu değil de üç kardeşler. Onlar da gayet güzel, başarılı oldular. Ercan Özgür Bey'in çocukları. E, bu arada reklamlara mı giriyoruz, ne yapıyoruz? <laughs> Evet. E, tabii hepinizin başarısı ve mutluluğu bizim için gerçekten önemli. E, artı şunu da belirtmek istiyorum. E, biraz önce Tanju Bey'le görüştüğümüzde e, bizim için en önemli olan konulardan bir tanesi de şuydu dedi. Biliyorsunuz hem biz hem İstanbul Ticaret Odası eğitim sonucunda anketler yapmıştık. Bunun en altında İstanbul Ticaret Odası'nın bir sorusu da şuydu. Bu eğitimi sektörde diğer kişilerin almasına tavsiye eder misiniz? Bundaki cevap yüzde yüz oranında şey olmuş. Tabii bunun Daha farklı sorularımız da, sorular da hem bizim hem onların e, sorularımız da vardı. Tabii ki bunları özellikle hem kendimizi biz hem de İstanbul Ticaret Odası kendimizi daha ileriye doğru, daha mükemmele doğru e, geliştirmek üzere yapılan e, anketlerdi bunlar. Oradaki e, bu oranın yüzde yüz çıkması gerçekten hepimiz için çok güzel ve özel bir şey. E, e, bu arada yine zannediyorum ben e, herhalde yüzde doksan küsürlük, doksan beş doksan yedi gibi bir şeyde hani memnuniyet oranı almışız. Bu da çok güzel bir e, şey bizim için. Amacımız bizim ilk söylediğimizde de sizlerin yüzde yüz memnuniyetiydi. Bu arada ben kendimi başarısız hissediyorum. Ayrılmak istiyorum buradan. <laughs> Estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, yani e, tabii ki amacımız bu. Fakat eksiklerimiz mutlaka e, olacak ve e, bunları inşallah bir sonraki eğitimlerimizde daha çok tamamlamaya çalışacağız. Ee, ben hepinize e, katılmanız için tekrar e, teşekkür ederim. Bundan sonraki inşallah sanıyorum ileri düzey isteyenler de vardı içinizde. Ee, şimdi yılbaşı ve Ocak ayı biraz yoğun bir dönemimiz oluyor bizim. Ee, ben yine bu akşam gidiyorum, uçuyorum. Ee, hem yurt dışı e, ve bayağı bir yılbaşı öncesi so- şeyler var biliyorsunuz. E, pek çok ülkelerde e, yoğunluk Christmas önceleri. Ee, ve e, ama sanıyorum Ocak, Şubat, Şubat ayları gibi tekrar hem komitemizde böyle bir karar e, alındıktan sonra inşallah bu eğitimlerin tekrarlarını sizlerle e, ve tüm e, üyelerimizle yapacağız. E, ben hepinize hem katılımınız hem bugün e, gelişiniz için teşekkür ederim. E, artı tekrar odamıza ve komitemize böyle imkanları bize sundukları için hem e, şahsım hem firmamız hem sizler adına teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Mustafa Eskici.
Tebrikler, tebrikler, hayırlı olsun.
Nazmiye Tangülü.
Hayırlı olsun, tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz. Sizler de sağ olun.
Hayırlı olsun.
Nurtaç Temizel.
Tebrikler sizden de sağ olun. Maşallah. Sertifika zenginisiniz biliyor musunuz çocuklar?
Ercan Bey, önemli bir görev üstleniyorsunuz. Kuyumculuk sektörümüz açısından İstanbul Ticaret Odası'nda komite üyesi olarak göreviniz devam ediyor başarıyla.
Evet.
Efendim, kuyumculuk sektörü de tabii son günlerde özellikle ihracat rakamları çok iyi geliyor. iki bin yirmi bir yılını tamamlıyoruz yavaş yavaş.
Doğru.
Bu yıl bir rekor gelecek gibi gözüküyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz ihracatı sektörümüz açısından?
İhracatımız çok başarılı. Bu başarının altında yatan en büyük sebep bizim meslektaşlarımızın, üreticilerimizin e, günün şartlarına ve koşullarına uygun e, her daim yeni modellerle, yeni şeylerle, yeni ürettikleri e, ürünlerle e, piyasada rekabetçi olmaları. E, Türkiye konumu itibariyle de çok büyük avantajlı bir pozisyonda şu anda. Dünyanın her yerinden e, ziyaretçileri alıyoruz, müşterilerimizi kabul ediyoruz. E, son yaptığımız fuarlarımız çok başarılı geçti. E, herkesin ilgisi Türkiye'de. E, çok müteşekkiriz ki meslektaşlarımız da yaptıkları işin hakkını veriyorlar. E, yaptıkları ürünlerle, kalitesi, kaliteleriyle, e, tasarımlarıyla dünyada bizi bir numaraya taşıyorlar.
Hı hı. Efendim tabii son günlerde bir de altın fiyatlarında bir yükseliş söz konusu. Ciddi bir yükseliş. Bu sektörümüzü nasıl etkiliyor?
Bu sektörümüzü olumsuz anlamda etkiliyor. Ee, tabii yatırım amaçlı altın tasarrufunda bulunan vatandaşlarımız altın yükselmesinden memnunlar. Ellerindeki biriktirdikleri kıymet, e, kıymetli ürünler daha da kıymetlenmiş oluyor. Ama e, takdir edersiniz ki bir ürünün alınabilme şeyi düştükçe, imkanı düştükçe o sektör için olumsuz bir etki yaratıyor. Bizim için bir olumsuz etkisi de e, bizim göreve geldiğimiz andan beridir e, üzerinde çalıştığımız altın esaslı muhasebenin hala e, kabul edilmemiş olmasından dolayı kuyumcularımız bu altın yükselişlerinde çok büyük bir fiktif kar gözüküyor kuyumcularımızda. E, bu da e, bir haksız vergilendirmeye yol açıyor. E, dolayısıyla e, vatandaşlar ya da bu mesleğin içinde olmayanlar her altın yükseldiğinde kuyumcular çok mutlu olur zannederler ama biz tam tersine pek de mutlu olmayız. Çünkü biz bu malın değerinden çok alımından, satımından, e, ürettiğimiz işçilikten para kazanırız. Dolayısıyla e, Çok e, olumlu olduğunu düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok mersi. Sağ olun. İyi günler.
İstanbul Ticaret Odası'nda çok önemli bir eğitim vardı. Harmony Akademi'nin sahibi ve de tabii ki değerli taşlar konusunda uzman isim Sayın Fazıl Özen bir kurs düzenledi. Bugün de heyecan vardı. Mezuniyet heyecanı, sertifika heyecanı. Şimdi bu kursa katılan iki değerli öğrenciyle konuşacağız. Bakalım neler öğrenmişler. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Eee, ben Yasemin Aras. Ben, eee, yaklaşık üç dört sene önce, eee, bu mesleğe adımımı attım. Sahtekarlık olarak başladım. Tezgah eğitimimi aldım. Kalfalık ve ustalık, eee, belgelerimi aldıktan sonra eğitimlerimi yavaş yavaş taşlar dünyasına da adım atmak istedim ve bu şekilde Fazıl Hoca ile beraber bu yola girmiş bulundum ve iyi ki de, eee, girmişim. Açıkçası ilk başta ben bu kadar donanımlı bir eğitim alacağımı tahmin etmiyordum. Eee, eğitimin içerin iç, eğitime almaya başladığımda iyi ki almışım dediğim eğitimlerden biri oldu.
Neler öğrendiniz?
Emm, ilk önce pırlanta eğitimini aldım ben. Pırlanta eğitiminde gerçekten A'dan Z'ye bir pırlantaya baktığınızda, eee, berraklığından, renginden, hani iç kusurlarından her türlü şeyi, eee, kısa sürede anlayabileceğim seviyeye geldim. Tabii ki de profesyonelim diyemem ama, eee, eğitimden önceki Yasemin'le eğitimden sonraki Yasemin'i eğer kıyaslarsam gerçekten arada büyük bir fark olduğunu size söyleyebilirim. Aynı şekilde renkli taşlarda da öyle. A'dan Z'ye, e, bütün taşları derinlemesine inceledik. Somut bir şekilde, sadece teori yok ki en önemli kısmı bence bu. Teorikten sonra pratik eğitimi de, e, bize verdiler. Ofise gittik. Ofiste tek tek bütün taşları derinlemesine inceledik. Kusurlara baktık. Neden bu kusurların olduğuyla ilgili detaylı açıklamaları da bize verdiler. O yüzden, e, gayet donanımlı, gayet çok güzel bir eğitimdi.
Hı hı.
E,
Nasıl kullanacaksınız öğrendiklerinizi?
Ben ta- Tabii ki de ben kendi yaptığım tasarımlarda en azından daha bilinçli bir şekilde taşları kullanmaya başlayacağım.
İşinize yansıtabilecek misiniz? İşinize kullanabilecek misiniz?
En nihayetinde daha bilinçli bir şekilde taşları, eee, alacağım. Eee, çünkü biliyorsunuz sektörde çok, eee, sentetik taşlar da maalesef ki, eee, dönüyor. En azından bilinçli bir şekilde bilip almak bana çok büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkürler.
Çok sağ olun. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, tabii ki. Adım Nurtaç Temizer. Eee, kristallerle, doğal taşlarla şifa çalışmaları yapıyorum. Bunun yanında eğitimini veriyorum. Eee, inşaat mühendisiyim ama son dört yıldır doğal taşlarla çalışıyorum. Şimdi ben bu eğitime hem pırlanta eğitimine hem renkli mücevher taşları eğitimine geldim. Eee, doğal taşların şifa kısmını, yani enerjisel olarak o kısmını ben tabii ki biliyorum, yapıyorum. Ee, ama Harmony Akademi'nin de hani önderliğinde şöyle bir şey oldu hayatımda. Ee, taşların Öncelikle gerçek olup olmadığını anlayabiliyorum. Bu benim için çok önemli. İkincisi de bu taşları nasıl seçebileceğimi ve nerelerden alabileceğimi artık bilebiliyorum. Bu benim için çok çok e, gerçekten önemli bir şeydi. E, artık gözü kapalı değilim, <laughs> onu söyleyebilirim. E, taşlara bakarken çok daha başka e, gözlerle bakıyorum. Pırlanta da hakeza öyle. Çok ben pırlantayla çalışmıyorum ama bir kadın olarak kullanıyorum sonuçta. E, bu eğitim sonunda bir gemolog oldum diyemem. Ancak bir pırlantaya baktığımda, bir kuyumcuya gittiğimde elinden lupunu alıp kendi pırlantamı seçebilirim.
Hı hı.
E, bu benim için çok büyük bir gönül rahatlığı açıkçası. E, ve ayrıca belirtmek istiyorum, biz İstanbul Ticaret Odası'nda aldık bu eğitimi. E, inanılmaz misafirperver ve e, incelikle bizi ağırladılar. Harmony Akademi de e, biz çünkü bu taşları burada teorik eğitimini aldık, gördük taşları ama Harmony Akademi bütün kapılarını bize açtı ve oradaki bütün değerli taşları önümüze serdi ve e, o kadar nezaketle ve o kadar özveriyle tek tek bütün kursiyerlere taşlar anlatıldı. O yüzden ben bundan dolayı da hem İstanbul Ticaret Odası'na hem de Harmony Akademi'ye çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz bizler de verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Önemli bir kurs, önemli bir eğitim. Neler öğrendiniz? Ee, size neler kattı?
Ee, ilk önce kendimi tanıtayım. Muhammed Emin Özgür ismim. Alyans ve pırlanta sektöründe hizmet vermekteyiz. Ee, kendi şirketimiz. Ee, bunda da aslında sektörde çok fazla bilinen yanlışlar var. Onlara çok değinildi. Ee, bir kısmını zaten işimiz gereği biliyorduk. Ee, ama yeni şeyler de öğrendik. Ee, gerçekten bu sektörün içinde olan insanlara da tavsiye ederim. Yani pırlantada e, teorik bilgilerin yanında pratik bilgiler de çok faydalı oldu. Çünkü bu teorikte ne kadar iyi bilirsiniz bilin, bunu e, pratik hayat, hayatta, ticaretin içinde yaşamadıktan sonra e, tam istediğiniz verimi alamazsınız. E, o pratik e, ve e, bilinmeyen e, bilgiler çok faydalı oldu bizim için.
Hı hı. Ee, siz hangi sektörde e, çalışıyorsunuz ve nasıl kullanacaksınız burada öğrendiğiniz bilgileri?
E, Biz kuyumculuk e, sektöründeyiz. Alyans ve pırlanta işimiz. E, pırlanta zaten ticaretini de yapıyoruz. E, o, o hem değerlemede e, kendimiz zaten genelde uluslararası sertifikalı taşlar kullanıyoruz ama uluslararası sertifikalı taşlarda bile e, alım yaparken e, kendi standartlarımızla örtüşmesine özen gösteriyoruz. Çünkü her uluslararası sertifikalı pırlantada e, birbirinin birebir aynısı olmuyor. Biz içlerinden iyi olanları seçip alıyoruz. E, o konuda kendimize geliştirmemize de imkan sağladı program. O bakımdan o şekilde değerlendiriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. De sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhabalar, e, adım Ayşe Bediye Özgür. E, Gemetis Alyans ve Pırlanta firmasından katılıyorum.
Neler öğrendiniz? Kurs nasıl geçti? E, neler kattı size?
Evet, bizim için e, iki haftalık bir serüvendi. E, hem e, çok keyifli bilgiler öğrendik e, ve öğrendiğimiz anda hemen onu iş hayatımızda etkili bir şekilde kullanabildik. E, pırlantanın e, herkes tarafından bilinen özelliklerinin dışında e, nasıl diğer taşlardan ayırabiliriz, e, karakteristik özellikleri nedir, doğru bilinen yanlışlar nelerdir? E, onları e, hem kendimiz için e, öğrendik hem de iş hayatımıza etkili bir biçimde aktardık.
Hı hı. Siz e, zaten sektördensiniz. Siz herhalde daha da fazla bu bilgiler işinize yarayacak gibi gözüküyor.
Evet ama pırlanta ve renkli taş dünyası o kadar çok geniş ki ne kadar bilgi alırsanız e, o kadar e, beyniniz ve e, hazneniz genişliyor. O yüzden öğrenmenin de sonu yok. E, çok güzel bir eğitim oldu. Hem İTO'ya hem, hem e, Harmony Akademi ailesine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz bizler de. Çok sağ olun. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mahmut Özgür. Ee, Ben de alyans ve pırlanta işi yapıyorum.
Hı hı. Neler kattı size burada? Neler öğrendiniz? Nasıl kullanacaksınız burada edindiğiniz bilgileri?
Yani şöyle, e, bu aslında bizim öncesinde de bir pırlanta hakkında bir bilgimiz vardı. Ancak biz bunu işte piyasadan kendi yöntemlerimizle öğrenmiştik. Ama bu kursta öğrendiklerimiz gerçekten de hani hem teorik kısmından hem de pratik kısmından böyle güzel bir kombinasyonu olmuş oldu. Çünkü hani e, bu işin ticareti olayı bambaşka bir boyuta götürüyor. O yüzden biz de hani hemen kendi işimizde bu öğrendiklerimizi kullanmayı planlıyoruz.
Hı hı. E, o zaman sizin için çok yararlı oldu. Zaten hem sektördensiniz bir de taşlarla ilgileniyorsunuz galiba. E, devam edecek mi peki eğitimler? Bir üst kademesi daha böyle taşlarla ilgili eğitimler devam edecek mi? Alacak mısınız?
Kesinlikle ileri düzey eğitimin ne zaman başlayacağını e, takip ediyoruz. Başlar başlamaz zaten orada da yerimizi alacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.